Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün genel ve eğlenceli sorular üzerinden video yapacağız. Umarım beğenirsiniz.
Sorular şu yönde: yurt dışında yaşayan evli çiftle ilgili, hani Türkiye'de yaşayanların ilgisini çeken konular üzerinden gelen sorular. GPT'ye yazdırdık zaten.
Aynen. <laughs> Toplam 20.
Ne kadar soru yazdı orada? 20.
Hazır mısın? <laughs> Değil misin?
<laughs> Başlayabiliriz.
<laughs> İlk sorumuz. Yurt dışına taşındıktan sonra en büyük kültür şokunuz ne oldu?
Bu soruya ben cevap vereceğim önce.
Evet. <laughs> İlk senle başlıyoruz.
Ya öyle önemli bir kültür şokum olmadı. Bence senin de olmamıştı. Aynı zamanda cevap verelim bence. Yani benim açıkçası olmadı.
Bende de olmadı. Bende de olmadı çünkü biz önceden nereye, hangi ülkeye geldiğimizi bildiğimiz için, kültürünü araştırdığımız için nasıl bir ortama düşeceğimizi biliyorduk. O yüzden de kültür şoku yaşamadık. Ama kültür şoku değil de Almanlara İngilizce konuşabiliyor musunuz diye sorduğumuzda hepsi hayır bilmiyoruz, just a little bit falan söylüyorlar ama daha sonra öyle akıcı konuşuyorlar ki kendi...
İnsan şok oluyor.
Aynen. Bazen ana dili gibi konuşuyorlar. Bu kültür şoku sayılmaz ama yine de böyle bir şey yaşıyorum.
Ama bir şok edici bir şey var ortada. Önemli olan o şokun olması.
Aa, ya, evet.
Beni şok eden bir o vardı. İlk geldiğimde şey dedim, hani İngilizce biliyor musun dedim. Eleman dedi ki, bir de benden küçüktü ya yaşta. Eleman dedi ki yok dedi, böyle çat pat biliyorum. I am yüzmeyi bilmiyorum.
Aa, birlikte
İngilizcem çat pat var tabii. I am yüzmeyi bilmiyorum.
yaşamıştık onu biz. <laughs> Evet, hatırlıyorum.
Galiba değil mi? Dedim lan tamam ben dedim bununla konuşurum.
Native speaker gibi bir şey yaparım değil mi?
Bir
Giriş yapayım falan. <laughs>
şey sordum, adam bir başladı. Her şeyi kullanıyor, her şeyi ama tüm bilgiyi.
Pronunciation'ları çok güzel. Hepsinin değil de ama genellikle Almanlar İngilizceyi ortaokuldan öğrenmeye başladıkları için akıcı konuşuyorlar.
İkinci soruyu ben sorayım izninle.
Buyur.
Çünkü ben cevapladım. Ya gerçi biraz şey yaptım ama ikimiz şey yaptık ama neyse.
İkimiz yani cevapladık <laughs> sayılır.
Türkiye'den en çok özlediğin şey ne?
Boğazı özledim söyleyebilirim.
Yemek özlenmez yani. Çünkü burada kendin yapıyorsun, ben yapıyorum.
Doğru. Kendim de yapabiliyorum zaten. Sen de yapın. Evet.
Artı restoranlar var, artı marketler var, her şey var.
Ama buradaki restoranlar Türkiye'deki gibi değil.
O restoranlardaki yemeklerin tadı farklı.
Farklı. Evet.
Bilmiyorum yemeği...
Yağdan dolayı da olabilir. Bir de oradaki kaliteden dolayı olabilir. Evet.
Üçüncü soruyu sen sor.
Yurt dışında yaşamanın en zor ve en güzel yanları neler?
En güzel yanıyla başlayayım, pozitifle başlayayım. Yurt dışı dediğim yani şimdi burada başka yerde de yaşayabilirsin, Rusya'da falan da yaşayabilirsin de Avrupa'da yaşamanın en güzel ve en zor yanı ne diye kendime adapte edeyim soruyu. Şimdi Avrupa'da yaşamanın en güzel yanı Schengen bölgesi olması. Atla arabaya git, atla trene git. Hatta atın varsa atla ata atla git. Biraz espri yaptım. Sınır yok, kontrol yok.
Hı
Gerçi bu aralar biraz kontrol şey yapıyorlar ama Avrupa dahil uçuşların falan ucuz olması, birçok ülkenin euro kullanıyor olması güzel bir taraf.
hı.
Bazı ülkelerin kendi para birimi var. O da çok ucuz olduğu için euro kazanan adama faydalı oluyor. Çek Cumhuriyeti, Macaristan falan filan.
Doğru. Aha, doğru.
Zor yanı yine de Avrupa'da değil de bu zamanda bir Almanya diye kalıplaştırayım soruyor.
Hı hı.
Bir tek havası benim canımı sıkabiliyor. O da kışın. Burada da kış Ekim'den başlıyor, Nisan'a kadar kış oluyor.
Mayıs biraz yağmurlu geçiyor. Haziran'dan biraz düzeliyor. Ağustos en sıcak ay oluyor. Sonra tekrardan soğuyor. Yani ortalama 2 ay falan sıcaklık görüyorsun. Onun da en sıcağı Ağustos'ta falan 2 hafta falan oluyor.
Buna ek olarak dil öğrenmeyi söyleyebilirim. Çünkü burada yok güzel.
Zor mu? Güzel mi? Ha.
Zor yanları da var ama ben daha çok güzel yanlarından konuşmak istiyorum. En azından A2 seviyesine geldikten sonra dışarı çıkıp bir markette bir şey aldığın zaman insanlarla konuşuyorsun.
Şey demek istiyorsun, hani ortamın içindesin.
Ortamın içinde olduktan sonra ister istemez sen kendin bile onu hissetmiyorsun. Mecbur konuşmak zorunda kalıyorsun ve ondan sonra kendinde o gelişimi görüyorsun. Doğru.
Doğru, bu güzel. Zor yanı yok mu senin için peki burada yurt dışında?
Zor yanı tabii ki de ailelerimizden uzak olması.
Aa, ben onu unuttum.
Evet. <laughs> Yani her şeyi de sen söylemelisin diye bir şey yok ki.
Sen iyi. Puan kazandın. Puan kazandın sen.
<laughs> Evet.
Shell, sen.
<laughs> Bir şey daha eklemek istiyorum. Doktora gittiğimiz zaman bizim dış görünüşümüze bakıp sağlıklı olduğumuza karar veriyor. Tabii ki de bazı gerekli testler falan yapıyorlar da bizim ülkemizdeki gibi değiller.
Bence bizdeki kötü bu anlamda. Yani doktorlar kötü demiyorum. Hasta olarak bizlerin mantığımız kötü. Biz doktordan o aşırı ilgi bekliyoruz ya.
Evet.
Doktor da mecbur kalıp o ilgiyi bize gösteriyor. Çünkü göstermezse biz bu sefer bu doktor kötü diyoruz.
Kötü diyoruz, aynen.
Bu yüzden yani biz hasta olarak o şeyi yaratıyoruz diye düşünüyorum. Hani nasıl bana ilaç yazmazsın? Nasıl yani?
Bir de ailelerimizde doktorlar da olduğu için, onların da tanıdıkları olduğu için bir şey olduğu zaman hemen araya da biliyoruz.
Evet.
Yani iletişime çabuk geçebiliyoruz. Bu da bizim için hem avantaj hem de dezavantaj.
Hı, evet.
Yani biraz onlardan kullanmak gibi oluyor.
Doktorları biraz hor kullanıyoruz.
<laughs> Doğru.
Sıradakine geçelim.
Burada yaşarken Türk olmanın avantajları ve dezavantajları neler?
Ya bu soruya ben cevap veremem ki. Dezavantajını görmedim. Bence yani bu soru anlamsız soru olmuş GPT'nin yazdığı. Orada başınıza gelen en komik olay neydi? Ama hiç aa benim başıma geldi ben buldum. Ben buldum sen düşün.
Ne?
Demem ki. Şimdi çalarsın benden.
<laughs> İkimiz de aynı anda mı?
Ya aynı anda oldu ama ben yaptım. Ben anlatayım. Tamam, soruya ben cevap vereyim.
Ha, tamam.
O sırada sen düşün. Ya bu marketteyiz. Markette bir <laughs> kadın var. Kadın ya kadının ama <laughs> ben şey anlamda demedim.
Ya çok kötüsün. Onu ben anlatacaktım. <laughs> Çaldın.
Hani <laughs> kadının hani sen benim sağımdaydın.
Evet, hatırlıyorum.
Kadın da senin sağındaydı.
Evet.
Sende bir garip bir huy var ya, arka arkaya gidiyorsun.
Doğru, bilmiyorum nedenini ama.
Şeyler gibi. Yengeçler yan yan gidiyor ya, sen de arka arkaya gidiyorsun ve arkana da bakmıyorsun.
<laughs> Doğru. Evet.
Biliyor musun? Böyle aniden durduk yerde arka arkaya gitmeye başlıyorsun.
<laughs> Doğru.
Yine
Arkadaşlarım da söyledi onu bana. <laughs> Nereye gidiyorsun?
bir de düz yolda gidemezsin. Yan yan gidemezsin. İlla bak bu sensin, bu benim. Gidiyoruz, sen böylesin. Böyle sağa doğru ittiriyorsun.
Ama kendim onu hissetmiyorum. Farkında değilim onun.
Sorun şu ki ben bazen diyorum ki tamam bırak geçsin, sağda gitmek istiyor. Sola geçiyor. Bu sefer de sola doğru ittiriyorsun.
<laughs> Arkadaşlarıma da aynı şeyi Yapıyorum.
Şimdi <laughs> marketteyiz. Bir kadın var. Şu boylarda. Gerçekten şu boylarda falan bir kadın.
O kadar küçücük değildi.
Boyu ufak. Yok, çocuk boyutundaydı.
Yani.
Boyu ufaktı.
Bir de giyimi öyleydi ki.
Çocuğa benziyordu.
Evet,
Arkada rüksak vardı falan.
dışarıdan aynen çocuğa benziyordu.
Sırt çantası falan vardı.
Evet, doğru doğru.
Bir de saat okul çıkışıydı. Dedim herhalde bu çocuk. Bu, sen arka arkaya gittiğinde dur dedim, çocuğu ezme dedim. <laughs> Sen sağa bir baktı böyle, çocuk değil ki dedim.
<laughs> Yüzüne, kadının yüzüne baktım.
Kadın. Asyalıydı galiba, değil mi?
Galiba evet. Kadının yüzüne baktım, yani bildiğiniz 30-40 yaş aralarında bir kadın.
Daha büyüktü ya.
Yok, 30-40 arasında evet olurdu.
40'lı ha.
Güzel de bir kadındı ama ben kendimi tutamadım orada.
Aa, ama güldü. Baktın güldün, ben baktım ben de güldüm otomatik olarak. Kadına, şimdi kadın da büyük ihtimal yanlış anlamıştır.
Yok ya, biz zaten kendi aramızda Türkçe konuştuğumuz için o anlamamıştı.
Ha. İnşallah.
Evet, anlamadı ben.
Şimdi şey çıkıyor, Göktürk falan çıkıyor. <laughs> Hani var ya Çin'de falan yaşayan Göktürkler.
<laughs> Yok, evet. Yok yok, anlamadı kesin. Ben onu yani şey yaptım.
O zaman bu bizim ikimizin cevabı olsun bu soruya.
Evet olsun, çünkü ben hatırlamadım başka bir şey. Türkiye'deki aileleriniz veya arkadaşlarınızla yaşadığınız en garip kültürel fark neydi?
Yurt dışında biz artık 10 seneyi aşkın yaşıyoruz. O yüzden bizim de kendimize bağlı olmadan değişen karakterlerimiz oldu. Bunu yani sen kendin beklemiyorsun, yani kendin yapmıyorsun. Zaten hissetmiyorsun.
Doğru.
Otomatik olarak yaşaya yaşaya alışıyorsun ve değişiyorsun. Bunu oraya gittiğimizde veya onlarla buluştuğumuzda ya da konuştuğumuzda çok fazla hissetmiyorlar da buluştuğumuzda genelde hissediyorlar ve onlar diyorlar ki sen değişmişsin diyorlar. Biraz böyle insanların özel durumlarına falan bizde çok sorusu falan soruyorlar. Bende o yok mesela. O da bence öyle olması gerekiyor yani.
Aynen katılıyorum.
İnsanların özel şeyleriyle ne işin olur?
Doğru. Ben aslında çocukluğumdan bu yana kendimi öyle terbiye ettim ki hiç kimsenin hayatına karışmayayım veya orada yaşadığım zaman kardeşim eşiyle arasında küçük bir tartışma olsa bile hiçbir zaman karışmadım. Ama insanlar karışmayı severler.
Bizim var, evet.
Herkes birbirine saygılı olmalı.
Sıradakine geçiyorum. Burada ilk öğrendiğiniz kelime veya cümle neydi? Bir cümle bir kelime söyle, tamam.
Na klar.
Ne demek bu arada nakla? Onu da anlat da bari.
Tabii ki de. Cümle olarak Das freut mich. Bir de ben bunu çok sık kullanıyorum. Artık eşim de söylüyor ki yeter. <laughs> Başka.
Her şeye söylüyorsun çünkü. Her şeye söylüyorsun. O yüzden.
Seviyorum yani.
Das freut mich. Ne demek memnun oldum demek bu arada.
Evet. Evet, memnun oldum.
Benim ilk öğrendiğim kelime herhalde Guten Morgen'dı. Kullandığım cümle de ilk başlarda standart zaten mit Karte bitte diyordum. <laughs> Yani ödeme şeyinde.
<laughs> En kolayı. <laughs> Türkiye'de evli olsaydınız hayatınız nasıl olurdu ve burada nasıl?
Çok fazla değişmezdi. Aynı şey. Bu soru da saçma soru olmuş. Bu insana bağlı, kişiye bağlı. Orada neysen burada da olsun. Zaten bazı insanlar geçmişinden veya sorunlarından kaçmak için Ülke değiştiriyor veya şehir değiştiriyor ya. O yardım etmez. Çünkü senin sorunun burada. Bunu arkada bırakamazsın. Bu hep kendinle gidecek. O yüzden kendin neysen her yerde de zaten onu yaşayacaksın.
Kendinle barışman gerekiyor.
Evet, burada neyse psikolojiye girmeyelim.
<laughs> Aynen.
Eşinize Türkiye'den bir alışkanlık getirseydiniz ne olurdu? Bence GPT yanlış anlamış. Bizim birimizin yabancı olduğunu düşünüyor. O yüzden söylüyor. O yüzden bu soruyu da geçeceğiz. Çünkü boş soru. Türkiye'den ne alışkanlık getireyim? Zaten Türksün. Zaten tüm alışkanlık sende var.
Evet, doğru.
Bende de aynı şekilde.
Doğru.
Eşinizin yurt dışında değişen en büyük özelliği ne oldu? Ben daha sabırlı oldum. Onu söyleyebilirim. Ben önceleri niye öyle bakıyorsun? Sabırsızmışım gibi. Yok, hala sabırsızlık var da.
<laughs> Doğrulayabilir miyim?
<laughs>
<laughs> Bilemez miyim diye bakıyorum.
Hala sabırsızlık var da ama öncekine nazaran daha sabırlı oldum.
Doğru. Doğru.
Bir tek değişen bu.
Evet.
Gerçi biz birbirimiz için söylememiz gerekiyordu bu arada.
Aa, gerçekten.
Sen daha sabırlı oldun.
Sen
Sinirim azalmıştır. Zaten önceden de sinirli bir insan değildim ben.
biraz vardı sende. Sinirli demeyeyim de yani biraz çabuk öfkeleniyordun.
Ani durumlarda oluyordu, evet.
O azaldı. Burada düğün yapsaydınız nasıl olurdu? Türkiye'dekiyle farkı ne?
Burada düğün olmuyor ki.
Güzel soru. Burada da oluyordu ama bizdeki gibi 100-200 kişi falan olmuyor.
Şaşalı olmuyor.
Bir de şaşalı olmuyor aynen.
Ha.
Takılar falan böyle.
Burada para veriyorlar galiba. 100 euro, 200 euro falan para veriyor. Aynı mantık aslında. Takı takman da mantığı var.
Arkadaşımın düğününde para verdik bize zaten.
Ya. Takı takman da mantığı aynı aslında.
Aynı da ama takı altın iyiydi ama ben atıyorum geçen yıl bir arkadaşımın düğünü olduğunda ona aldığım altının fiyatıyla şimdiki yani çeyreğin fiyatı aynı değil.
Bence altın daha iyi. Daha çok değer kazanır. Ha, orası kötü. Şimdi sen bana çeyrek veriyorsun. 10 sene sonra ben senin düğününe geliyorum.
Sen de
Çocuğunun düğününe geliyorum. Ben sana çeyrek getirdiğim zaman senin verdiğin çeyreğin değeri 100'dü. Şimdi 10.000 oldu. Yurt dışındaki yemek kültürüyle Türkiye arasında en büyük fark ne?
tabii ki de bizim yemekler daha güzel.
Daha güzel ama daha kalorili ve daha kolesterol arkadaşı <laughs> bu arada.
Ama çok yağlı, çok yağlı. Evet. <laughs>
Burada daha şey, avokado falan, brokoli falan.
Hep sporla uğraştığım için yemeğime dikkat eden birisiydim. Yani şimdi de öyleyim. Değişen bir şey yok.
Burada en çok tüketilen ama Türkiye'de hiç olmayan yemek nedir? Türkiye'de de var da ama avokado diyeceğim ben buna. Çünkü çok fazla insan yemiyor. Yiyorlar da nüfus oranıyla buradakiler daha fazla yiyor.
Buradaki kadar. Doğru. En son ne zaman menemen, kokoreç, lahmacun yediniz?
Lahmacunu hepsini aslında yoktur. Yani kokoreç yedim. İstanbul'da yedik.
Evet.
Özlemiştim.
Birkaç hafta önce yedik.
Evet.
Ben ilk kez yedim kokoreçi gerçi.
Lahmacun da.
Menemen zaten kendimiz evde sabahları yapıyoruz.
Türkiye'den getirdiğiniz ve bitince üzüldüğünüz 3 şey nedir? Şimdi 3 diye limitlemeyeyim çünkü bilmiyorum. Ama pekmez.
<laughs> Çaldım onu ben.
Hemen söyleyeyim.
<laughs> Pişmaniye.
Of. Burada çok pahalı. Pekmez burada çok pahalı.
12 euro yoksa 13 euro.
12 euro değil mi?
12-13 ya civarında. Ben de bal getirmek istedim. Evet, onu getiremedik. Çok üzüldüm.
Bal nasıl yapılıyor biliyorsun değil mi? Arı nasıl yapıyor?
Evet, kusuyor.
Sen de onun kusmuğunu yiyorsun.
Sorun değil.
Lezzetli ama.
Arı da yiyebilir.
<laughs> Arıyı da yiyor.
<laughs> Üç şey söylememiz gerekiyor.
Tabii ki. Tamam, birleştirelim. Güçlerimizi birleştir.
Tamam.
Hadi güçlerimizi birleştirelim.
Haydi. Kuru yemiş. Üçüncü kuru yemiş.
Ne biçim sıktın yok kan gitmedi elime.
<laughs> Güçlüyüm ben o yüzden. <laughs> Türkiye'den alıştınız ama orada garip karşılanan bir alışkanlığınız var mı? Bir arkadaş ortamında Almanlar daha çoktu. Bir şey söyledim. Aa, biz Türkler böyle şey aşırı sıcakkanlıyız falan. Alman arkadaşım söyledi ki o size normal gelebilir, bize de anormal geliyor. Bana o zamana kadar hiç dank etmemişti. O ana kadar ben her yerde şöyle söylüyordum. Biz Türkler böyle sıcakkanlıyız falan. Sizler biraz soğuksunuz. Bir övünerek anlatmayı seviyordum ama
Şimdi onu İspanyola, İtalyana falan söylesen o sevinir.
sevinir onlar öyle bizim gibi.
Çünkü Akdeniz bölgesi.
Doğru.
Yukarı taraflar, kuzey taraflar genel olarak biraz daha vıcık vıcık olmayı sevmiyorlar insanlar.
Sevmiyorlar.
Bu arada size en çok şaşırtan fiyat neydi?
Aynen.
Alkollü içecekler çok ucuz. Bira sudan ucuzdu. Bira yarım litre 20 sent falan oluyordu. Eskiden söylüyorum ama şimdiki fiyatları bilmiyorum. Şimdi gelip yazmasınlar çünkü orada şey hani nerede 20 sent 400 euro falan
Doğru.
Et de 400 euro. Sigara 25 euro.
diye diyorlar ya öyle et 400 euro falan.
<laughs> Araba, aynen. <laughs> Beni şaşırtan parayla ilgili değil de aslında elbise aldığım zaman bir ay içerisinde geri iade etme şansım da var.
Hiçbir sebep göstermeden.
Göstermeden giymemem gerekiyor. <laughs> Temiz olması gerekiyor. Atıyorum bir ayakkabı aldım. Bir ay kullandım. Bir aydan sonra 2 yıl içerisinde bir sorun varsa onu ben gidip iade edebiliyorum. Buraya gelirken valizinize koyduğunuz en ilginç şey neydi? Bizim valizimiz ilaçlarla doluydu.
İlaç. <laughs>
O yüzden zaten bizi kırmızı odaya almadılar mı?
Evet, ilaçlar vardı çünkü ilacı bilmiyordum ben buradan nereden alacağım ya, o da mantıklı.
Fazlaydı yani.
20 kilo ilaçtı yani ne olur.
<laughs>
Türkiye'de olsaydınız kesin yapardık dediğiniz ama burada yapamadığınız bir şey var mı? Denize gitmek.
Güneş, vitamin D.
Bu kadar.
Başka? En çok yaptığımız şey alışveriş. Ama ne alışverişi?
Yemek yani ev alışverişi genel olarak yapıyoruz.
Doğru.
GPT'nin verdiği 20 tane soru bunlardı.
Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup zil açmayı unutmayın. Takipte kalın.
Instagram'larımız da yukarıda burada. Buradan bizi takip edebilirsiniz. Sıradaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.